Yeni bir dünya kuruluyor ve biz bunun neresindeyiz? Veya kendinize sorun. Sen bunun neresindesin? Ben kendime soruyorum. Hakan, bu yeni dünyaya ne kadar ayak uydurdun? Ve sen bunun neresindesin? Bu yeni dünyadan kastımız ne peki? Evet, aklınızda birçok soru işareti uyandı. Yeni dünya. Dünya aynı yerinde duruyor. Ne? Her şey değişiyor. Bakın, değişmeyen ne kaldı? Baktığınızda eğitim sistemi tamamen yerle bir oldu. Bambaşka bir online platform üzerinden eğitim sistemleri geliştirildi ve geliştirilmeye devam ediyor. Bakın, Harvard Üniversitesi'nin ortaya koymuş olduğu online platform eğitim sistemi muhteşem. Hani Twitter'da gördüğüm kadarıyla öyle bir sistem kurmuşlar ki yani sınıf ortamını aratmıyor. Dünya buna ayak uyduruyor. Peki biz ne yapıyoruz? Biz de ayak uydurmak zorundayız. Yoksa çağın gerisinde kalırız. Bir diğer nokta para birimleri. Bakın, coin diye bir para birimi ortaya çıktı. Kripto para birimi. Bunun hani buna biz yani ayak uydurmasak ne olur? Ayak uydurmadığımız her şeyin gerisinde kalırız. Yarın bir gün soğuk cüzdanların tamamen cebimize girdiğini düşünsenize, sadece coin para birimleriyle alışveriş yapıldı. Belki şu an gerçekçi gözükmüyor ama hani bugün bundan yıllar önce dendiği gibi cep telefonlarının rüya şekilde gözüktüğü gibi veya televizyon çıktığında bu kutuya kimsenin bakmak istemeyeceği, en fazla 6 ay 1 yıl süresinde piyasadan silineceği gibi. Hani bugün belki bu coin para birimleri ne bakış açısı da değişebilir. Yani konumuz coin değil sadece. Yeniliklere karşı olan bakış açımız. Çünkü dünya değişiyor ve buna ayak uydurmakta zorlanan herkes geride kalacak. O yüzden kendimizi sürekli geliştirmeliyiz. Bugün bakın hani Tesla dünya dışında bir şeyler arıyor. Mars'ta, orada, Ay'da, orada, burada. Çünkü ayak uydurmalıyız ve değişmeliyiz. Ayak uyduramadığımız her şeyin gerisinde kalırız. O yüzden ne yapıyoruz? Gelişimle ve değişimle kalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.